Sayın İkinci Başkanımızın gözetimindeki ihale komisyonu bu ihaleleri yaptı.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, siyah beyazlı kulübün geleceğini inşa ettiklerini söyledi.
Olan firmalarına geçen haftalarda sözleşmelerimizi imzaladık.
Yeni stadın inşaatında kulübün aylık dergisine açıklamalarda bulunan Orman, Vodafone Arena için sabırsızlandıklarını belirtti. Fikret Orman, İnönü'nün güçlü tarihi mirasını, asil ruhunu arkasına alan Beşiktaş'ımızın yeni evi, yeni zaferler için inşa ediliyor. Her geçen gün inşaat yükseliyor ve tribünler ortaya çıkıyor ifadelerini kullandı. Fikret Orman kendisi gibi siyah beyazlı taraftarların da stat inşaatını yakından takip ettiğini söyledi. Orman, Beşiktaş büyük bir ailedir. Bu ailenin bir parçası olmak da Beşiktaş taraftarına keyif verir.
Günlük sıkıntılar yani öyle çok bir hani işin gerektirdiği içinde olan sıkıntılar, yoksa normal bir şey değil.
İşçilere ya da buradaki taşeronlara soruyorum. Galatasaray'ın stadını yaparken başkanı gördünüz mü diye. İki ya da üç defa görmüşler. Beni her gün görüyorlar. Burayı çünkü biz yapıyoruz. Bizim alın terimizle yapılıyor. Bizim paralarımızla yapılıyor. Siyah beyazlı kulübün kamuoyundaki güvenirliğini oluşturduklarını belirten Başkan Orman, tesisleşme açısından Beşiktaş altın çağlarına geri dönmektedir. Stadımızın bitmesiyle de her şey çok daha iyi olacak şeklinde konuştu. Fikret Orman futbol takımı ile ilgili birçok projeleri olduğunu belirterek, önümüzdeki sene önemli işler yapacağız. Geçtiğimiz sezon zaten önemli bir yapılanma gerçekleştirmiştik. Şimdi biraz takviye yapacağız dedi. Hayalinin Beşiktaş'ı kurumsal olarak iyi yönetilen bir kulüp haline getirmek olduğunu belirten Orman, hedef olarak da UEFA Avrupa Ligi ya da Şampiyonlar Ligi kupasını belirlediklerini ifade etti.